Mototaş'tan herkese merhabalar. Ben Mustafa Özer. Bugün sizlere Dainese markasının Agile deri motosiklet montundan bahsedeceğim. Sportif bir görünüme sahip Agile motosiklet montu, Cordura Comfort ek parçalara sahip deri bir motosiklet montu. Sportif tarzıyla çok şık bir görünüme sahip olan bu mont sizlere motosiklet kullanırken üstün bir performans sunmakta. Sağlamlığıyla ön plana çıkan bu mont içerisindeki silver iyon iyon işlemeli iç astar sayesinde terleme ile oluşabilecek bakteri ve kötü kokunun önüne geçilmiş durumda. Deri ceketlerin diğer tekstil ceketlere göre daha dayanıklı olduğu herkes tarafından bilinmekte. Sağlamlığıyla ön plana çıkan bu montumuz konforu da beraberinde bizlere sunmakta. Montumuzun yan kısımlarında bulunan hava delikleri sayesinde içerideki hava sirkülasyonu yeterli seviyede sağlanmakta. Dainese Agile deri montun omuz ve dirsek korumalığına bakıldığında sertifikalı, ayarlanabilir ve çıkarılabilir kompozit koruyucular mevcut. Kendine has tarzı ve yapısı ile ön plana çıkan tüm Dainese montlarında olduğu gibi bu montumuzda da harici olarak daha sonrasında satın alabileceğiniz Dainese pantolonlarınızı entegre edebilirsiniz. Montunuzun arka bel kısmında bulunan fermuar sayesinde pantolonunuzu kolaylıkla bağlayabilir ve yine günlük hayatta kullanmış olduğumuz pantolonlarımızla harici olarak Dainese storelardan satın alabileceğimiz Union Belt ile bağlayabilirsiniz. Ve bu şekilde adeta bir tulum haline getirebilirsiniz. Ayrıca yatık pozisyonda kullanmış olduğunuz motosikletinizle sürüş yaparken zip belt sayesinde montunuzun arka kısmına entegre ederek montunuzun kuyruk kısmını uzatmış ve bu sayede de rüzgar geçişinin de önüne geçmiş olursunuz. Kullanıcıların rahatını her zaman ön planda tutan Dainese firması montumuzun bilek ve bel bölgelerinde yerleştirdiği ekler sayesinde her vücut tipine göre ayarlanmasına olanak sağlamıştır. Bu ayarlar sayesinde mevsim şartlarına göre montumuzun içine giydiğimiz kıyafetlere göre bollaştırıp daraltabiliriz. Gece sürüşlerinde görünür olmak, diğer araç kullanıcıları tarafından fark edilir olmak bizler için çok önemlidir. Dainese Agile deri montumuzun üzerinde bulunan reflektif ekler sayesinde gece sürüşlerimizde ve güvenli bir sürüşte yapma imkanı bizlere sunuyor. Montumuzun olmazsa olmaz ekleri cepleri. Montun dış kısmında iki adet cep bulunmakta. Bu ceplerimize yanımızdan ayırmak istemediğimiz telefon, anahtar, ruhsat, cüzdan ve evraklarımızı koyabiliriz. Montumuzun omuz kısmında bulunan alüminyum plakalar farklı renklerde bulunmakta. Bu alüminyum eklerde daha sonra da değiştirebilir, istediğimiz rengi de bu montun üzerine uygulayabiliriz. Dainese Agile deri motosiklet montundan bahsettik. Şimdi genelde sizden çok fazla bize yorumlar geliyor. Sağ olun, teşekkür ederiz bu yorumlar için de. Yorumlarda da şöyle yapıcı yorumlar vardı. Abi daha çok bunu bir manken üzerinde görsek, yani canlı bir manken üzerinde görsek dediler. Anlatmış olduğunuz bütün aksesuarları bir de canlı manken üzerinde görsek bizler için daha faydalı olur dediler. Ve ben de sizleri kırmıyorum. Şu anda bir arkadaşım bana yardımcı olacak. Agile deri motosiklet montunu bir seksen iki boyunda, seksen beş kilogram ağırlığında bir arkadaşımız deneyecek ve üzerine denemiş olduğu mont elli dört beden, yani large'a tekabül ediyor. Ne kadar dar, ne kadar bol ve vücuduna göre nasıl uyduğunu siz de hep beraber göreceksiniz.
Dainese Agile Mont'un farklı renk, beden ve modellerini incelemek için aşağıdaki açıklama kısmında bulunan linke tıklayarak ulaşabilirsiniz. Ürünleri yakından görmek ve daha detaylı incelemek için sizlere en yakın Mototaş mağazalarına gelebilirsiniz.